Hı? Ne olmuş çocuğa?
Hiç canım, şey dedim. Yani çocukları falan oldu demek istedim.
Benim onlarla bir meselem kalmadı Veysel. Mesut olsunlar. Anamın mezarını ziyaret edip döneceğim.
Bak, Cem de geliyor.
Ben bu amcayı tanıyorum Veysel amca. Arada bir size gelebilir miyim? Tepedeki eve.
Tabii, ne zaman istersen. Ama...
Aması yok. Gelmek istiyorum.
Hoppa! Bu amca gidecek. Yakında.
Gitmesin ama. Murat amca babam gibi canımı yakmıyor. Seviyor beni. Bakınca gözlerinin içi gülüyor. Babam gibi her şeye kızmıyorsun değil mi?
Cem!
Ha?
Yabancılarla bu kadar oyalanırsan tabii.